Evet 700 gram 2 tane dili var arkadaşlar. 3 tane lidakisi.
Oh,
120 lira burası. Canlı dil isteyen. 120 ver abi. Tamam arkadaşlar. Hazır mıyız?
Bak şeyler burada Osman kaplar gel.
Özge, bak herkes seni bekliyor ha.
Özge hazır seni bekliyorlar ya. Bak.
Bak.
<laughs>
Evet hoş geldiniz cümleten. Evet 400 gram kalamar. 150 lira burası kalamar isteyen.
Merhaba alayım.
150 geldi, 150, 155 geldi, 160 geldi, 170 geldi, 200 geldi.
Yaz. 70. 70.
200. Yaz peşine abi. Evet 1 kilo 350 gram. Lidaki mırı mırı barbunu. Gofresi karışık balığımız var arkadaşlar. 120 lira burası olduğu gibi böyle. 120. Yaz peşine abi bunu. Özge yaz 1 kilo turna var. Evet 1 kilo barbun, 2 tane turnası var arkadaşlar. 170 lira burası. Barbun turna isteyen. 170. Evet 1 kilo barbun 170 lira burası. 75 geldi, 80 geldi. 85, 90 geldi. 190. Peşin yaz abi buna da.
Tamam bir dahakine bırakma da indirme de elini.
Yaz diyelim, yaz diyelim lütfen.
190. 190 kimin?
Evet buraya 170 geldi. Yaz. 190 geldi, 200 geldi. 10 geldi. 20 geldi. 220 ver hanımefendiye.
Kent Hastanesi 220.
Evet 1 kilo buraya 170 geldi. 180, 190, 200 geldi. 10 geldi. 210 ver aynı yere abi.
Kent Hastanesi.
Evet direkt buraya 180 geldi. 180, 200 geldi. 10 geldi. Yaz Veli abi buna da. 210.
50 yaz Özge. Veli abi birader.
Evet buraya 200 geldi. 200. Yaz Veli abi buna da. Abi o turları da ver bana bakayım. Ona atma be. Evet bunlar bonus arkadaşlar. Yaz Özge 1 kilo 200 gram. Evet 1 kilo 200 gram turnası bonus. Ben istiyorum abi. Buraya 200 geldi. 210 geldi.
Arkana bak. 220.
220 geldi. 220. Osman yaz abi Osman da yine buna. Ya.
Özge.
Turnalar bonus geldi abi. Evet 1 kilo 150 gram levrek 160 lira burası levrek isteyen. 160. Kaldır abi. Evet 1 kilo 100 gram mırı mırı kabaydakisi için arkadaşlar 170 lira burası. 170 ver abi.
170 arkanda.
170 buradaymış abi.
Evet böyle 1 kilo 170 lira burası kaba lidaki isteyen. Yaz peşin abi burada. Evet 1 kilo 120 lira burası lidaki isteyen. 120. Ver abi Erdem'e.
Dayıcım 30 verdim.
120.
120 mi 170 mi?
120 abi.
120.
Evet aynı 1 kilo 120 lira burası da. 120. Yaz peşin abi.
120. Unutma.
Evet 120 abi.
Burası.
Evet daha da güzel 130 lira burası 1 kilo.
Ama
130. Yaz. Deniz yaz abi. Deniz yaz. Evet 1 kilo 300 gram 180 lira burası levrek isteyen. 180, 185 geldi.
200. 200.
200 geldi. 200. Yaz abi Deniz buna da. Evet 1 kilo 300 gram buraya 180 geldi. 190, 200 geldi. 200. Peşin yaz abi buna da.
200 lira.
200 abi. Levrek. Buyur abi.
Evet 1 kilo 300 gram 180 lira burası da. 190, 200 geldi, 10 geldi. 210. Yaz peşin buna da. Evet 1 kilo 150 gram 160 lira burası. Levrek isteyen. 160. Yaz abi peşin.
160.
1, 2, 3, 4.
160.
160.
Arkanda.
Burada.
Yaz 1 kilo 250 gram da karışık. Evet 1 kilo 250 gram levre. Kaba lidakisi, iki tane ufak lidakisi var arkadaşlar.
Ha maşallah.
170 lira burası da. Ver babaya bakalım 170 burada.
170.
Özge. Erdoğan.
170 burada arkada Mehmet. Arkada.
Yaz o 1 kilo mırmır.
Özge kendisi lazım.
Evet ikisi 1 kilo mırmır 250 lira burası mırmır isteyen. 250. Yaz peşin abi burada.
250.
Evet 250 numara.
Evet 1 kilo 150 gram mırmır lidaki arkadaşlar. 150 lira burası olduğu gibi 150.
Ama maşallah.
155 geldi. 160 geldi. 65 geldi. Yaz.
70 70. Uğraşma 70.
Yaz abi.
170 Mehmet.
Burada. Sağ olun.
170 var abi.
Ha, sağ olun.
Nereden yandı abi o? Burada.
Burası.
Evet 1 kilo lidaki sargoz 140 lira burası.
Ay maşallah.
Lidaki sargoz isteyen 140. 140 ver abi.
<laughs> Gel.
Kaç oldu? 140. Baba afiyet olsun.
Neyse abi.
140. Ha, tamam abi.
Evet 1 kilo 150 gram 120 lira burası daha isteyen. 125 geldi. 130 geldi. 135 geldi. Yaz abi 135 lira abi.
İsminiz neydi?
Ayhan Aydın.
Ayhan Bey.
Enişte al abi.
Çekelim.
Geldi.
Evet 135.
Sağ olun. Teşekkürler.
Terasta terasta.
Evet 1 kilo 120 lira burası da.
125 geldi. Yaz abi 125.
125 Mehmet. Acele etmeyin bir dakika. 125.
Evet 200 üstü abi.
125.
1250 yaz abi.
Evet 125'te kalmışık.
Arkamda orada.
Nerede?
Aman hacı yavaş.
125 aranıyor.
Aranıyor.
Evet 1 kilo 250 gram 170 lira burası levrek isteyen.
Bir dakika durun.
Bulunamadı, evet.
Abi
180 geldi. 180. Yaz peşine abi.
125'i iptal et abi.
Ne oldu abi, beğenmediler mi?
Yok adam yok piyasada.
Lidaki abi. Ver abi.
100, 180.
Mehmet al abi 125.
125. Buyur babacığım. Nerede? Buyur kardeşim, afiyet olsun. 25 lira veriyorum Mehmet. 25 lira verdim bu arkadaşa. Tamam, devam edelim.
Buraya da 20 lira. Abi vereceğim. Bak 25 şuraya. Devam et.
Devam et.
Evet 1 kilo 150 lira burası levrek isteyen. 150. Ver abi peşin buna da. Evet 1 kilo 250 gram 170 lira burası.
Ha maşallah.
170. 180 geldi. Yaz peşine buna da.
Bu da peşin 180 Mehmet. Buyur arkanda.
Evet 180 abi.
Evet daha da güzel 1 kilo 300 gram 180 geldi buraya. 180. Yaz abi peşin buna da.
Tamam. 180. Ulan bu dışarı kaçıyor.
Denize doğru gidiyor.
Burada yazıyoruz ya. Evet 1 kilo 250 gram. Turnası zurnası topanı içinde. Bekçi Mehmet. Yok mu burada Bekçi Mehmet? Gözükmüyor, sessiz duruyor. Evet 100 lira burası. 1 kilo 250 gram. Turna topar. 100.
Osman, kefali al 90.
90 geldi buraya. 90 vermedi babaya. Geçti babaya.
Dediği yer.
Yaz topanı oraya.
90.
Evet 30 lira burası topan isteyen. 30. Kaldır abi. 1,5 kilo Özgü. Evet 1,5 kilo 100 lira burası kefal isteyen. Topan içinde 100. Kaldır abi kefallerini. Evet 1 kilo 150 lira burası levrek isteyen. 150. Ver abi yukarıya. 1 kilo 600 gram 150 lira burası daha isteyen. Ver yukarıya abi. Evet aynı 1,5 kilo 150 lira burası.
Abi 20 lira. Balığını al kardeşim.
Bir dahaki isteyen 150.
Tamam hemen 50 geliyor.
1 kilo yap abi.
Kardeş 50. Bir şey değil.
Evet 1 kilo 100 gram 100 lira burası. Ver abi.
Kaç oldu? Devam et.
1 kilo 150 gram 100 lira burası.
Buyur abicim.
Bir dahaki isteyen. 100 geldi, 5 geldi. Yaz abi.
Normal yapıyorduk, şu an burada çalışmıyor.
Evet 1 kilo 80 lira burası daha isteyen. 5 geldi. Ver abi 85. Evet 4'e 1 kilo 170 lira burası kabardak isteyen. Ver peşine abi burada.
170.
Yok mu biraz?
Mehmet.
Tamam.
Al abim. 170.
750 gram yazıyor. Tamam. Evet 750 gram 200 lira burası çipura isteyen.
Şimdi 30.
200.
Tamam abi.
Kaldır abi. Evet 1 kilo 100 lira burası daha isteyen. 100. Ver abi Erdem'e bakalım. Evet daha da güzel. 1 kilo 100 gram buraya 100 geldi. 5 geldi, 10 geldi. 15 geldi. Yaz abi 115 buna da. Evet 1 kilo 100 gram mırmır arkadaşlar. Bir tane lidakisi var. 140 lira burası mırmır isteyen.
Sen bunu tut, ben sana 115 alacağım.
1 kilo 100 gram 140.
Bunu al. Bak geliyor.
Evet 1 kilo buraya 100 geldi. 5 geldi. 10 geldi.
2 kilo yazdım.
110.
115.
Yaz peşin. Nereye peşin 1 kilo? Yukarıda var 115.
Evet 115.
Gitmiş abi.
Bitmiş abi.
Kardeşime.
Bitmiş.
Evet 1 kilo 100 gram buraya 100 geldi. 5 geldi. 10 geldi. Baba alacağım diyor.
Tamam ya, arttı sen de çık. 125.
Evet buraya 100 geldi 1 kilo. 100. Ver abi bakalım. 1 kilo 600 gram 140 lira burası. Yaz Veli abi. Veli koyayım köpeğe. Yap abi ya.
Tamam. Peki.
Evet 1 kilo 600 gram buraya 140 geldi. 140. Yaz Veli abi. 1 kilo 300 gram yenisi içinde 130 geldi buraya. 130, 35 geldi, 40 geldi, 45 geldi, 50, 55 geldi. Yaz abi Veli buna da. Evet 1,5 kilo kefal 100 lira burası kefal isteyen. 1,5 kilo 100. Al abi. Karayı bu. Özge 1 kilo 1 kilo 250 gram yazacak. Evet 1 kilo 250 gram 240 lira burası değil işte. 240. Yaz peşin abi.
Miller taze. Oynuyor.
240 kimin abi? Buyur abim, canlı canlı dil veriyoruz abi.
Canlı valla.
Evet irisi 800 gram 170 lira burası değil işte.
Neyse şöyle 250, ben sana 150 daha geliyor.
Canlı canlı. 170 geldi, 175 geldi, 180 geldi.
Yok.
190 geldi. 200 burada.
Buyur dayıcığım. Torba rica edeyim.
Bir poşet ver.
200. Ver bakalım abi.
Kaç bu?
200 abi.
Evet 200.
Bir tane poşet ver.
Özge 1 kilo 400 gram.
Bir tane poşet ver buraya.
Arkadaşlar böyle 1 kilo 400 gram karışık balığımız var. Mırmırı, barbunu, levra içinde. 220 lira burası. 220. Ver abi. 1 kilo 600 gram 180 geldi buraya.
Levrek işliyor. Belki alırız gelirse.
180. Yaz Veli abi. İyi abi.
Evet sarı kanatçılar abi.
Hadi Özge 1,5 kilo. Evet 1,5 kilo 230 lira burası. İstavrit ister. 230.
Ver abi ver.
Yaz abi. 1 kilo 200 gram 180 lira burası. Yaz abi git burada.
İnci mercan geldi.
Özge 900 gram yaz bakalım. Mercan.
Maşallah.
Dur dur daha var. Var mı abi? Var.
Altta kalmış.
Hadi hocam 1 kilo 250 gram. 1 kilo 250 gram mercan.
Evet.
Evet 1 kilo 250 gram 400 lira burası mercan iste. 400 geldi 400.
Arkadaşlar.
Yaz abi git buna da. Evet 1 kilo 1,5 kiloya yakın arkadaşlar.
Osman dayı.
Kabali dakisi mırmırı içinde. 200 lira burası. 1,5 kilo balık.
Emniyet yazsana.
200.
Emniyet yaz.
Buraya 180 geldi.
Balığa da gidiyorum ya. Geçen güzel mercan var.
Yaz Veli buna da. Evet 1 kilo barbun 170 lira burası da. 180, 190 geldi, 200 geldi. 10 geldi. Yaz peşine abi 200 geldi.
Ha.
Buyur abi.
Allah Allah.
1 kilo 350 gram 200 lira burası. 200 geldi. 10 geldi.
Eyvallah sağ ol.
20 geldi. 220. Yaz Veli abi buna da.
Ver ver abi bak buraya.
Al bunu abi.
Bülent.
Evet 1 kilo 700 gram 250 lira burası burada 250 60 geldi. 70 geldi. 270. Yaz abi buna da. Evet 1 kilo arkadaşlar çiprası bir tane levre var içinde. 180 lira burası. Ver bakalım babaya. Evet 1 kilo 150 lira burası levrek isteyen. 150. Al abi levrekleri. Hadi hoca 1 kilo. Karışık. Barbunu, lidaki eşkine. Evet 1 kilo barbunu lidakisi eşkinesi arkadaşlar. 100 lira burası da böyle. Karışık balık isteyen. Ver yukarıya abi 100. Evet 1 kilo 800 gram 60 lira burası. Bir tabak balık. Bir kasa. 1 kilo 800 gram 60 sarpa isteyen. Ver yukarıya abi.
Buyur. Şöyle aldım.
Evet 40 lira burası böyle.
Yok var mı içinde? Yok.
Kefal isteyen. 40.
Dur bakayım. Ha var var. Al.
Ne okurmuş Özge. Çift yaz abi. 670 gram. Evet 670 gram 180 lira burası çipra isteyen. 180. Yaz peşine abi burada.
Şunu al abi. Bunu da al abi.
Dil. Lidaki. Evet 1 kilo 100 gram dili lidakisi sargozu arkadaşlar. 140 lira burası.
Ha maşallah.
140. Ver abi. Evet böyle iri dilimiz var 1 kilo 250 lira var dil isteyen. 250 ver abi.
250.
Şu 60'ımızı vereyim. Tamam. 250'ymiş.
Evet 800 gram kefal gopes isparoz arkadaşlar. 40 lira burası. 40. Dayı bak bakıyorum ama almıyorsun dayıcığım.
Kardeşim bak.
Ver dayıma bakalım.
Neymiş o? 40 mı?
Evet.
Takoz gibi ısmarım.
Yarım ekmek 100 lira dayı. Tavuk ekmek 100 lira. Özgün. Mırmır yaz 1 kilo 150. 150 gram. Evet 1 kilo 150 gram 140 lira burası mırmır isteyen. 140. Yaz abi. Evet 1 kilo levrek bir tane kabalya var arkadaşlar. 150 lira burası da. 150. Kaldır abi.
Yaz 1 kilo lidaki. Evet, 1 kilo lidaki 130 lira burası. Kaba lidaki isteyen. Abi çıkarma lidaki. Lidaki gitmiyor. Ne var başka abi? Oraya 5 lira. Gazete parçası koyalım oraya. Güneş yemeği gel. Öyle olmaz abi. Acemi gibi oldu abi. Yaz o 1 kilo 100 gram. Evet, 1 kilo 100 gram 220 lira burası çipura isteyen. 220.
Ver. Ver buraya.
Ver bakalım. Ne buraya kadar abi. Evet, 4'ü 1 kilo 100 gram 170 lira burası. 180 geldi. Ver abi 180 bunu da. Evet, 1 kilo 200 gram 180 lira burası.
Yap.
190 geldi. 190. Ver abi bunu da.
Evet, şu arkadaşa 10 lira vereceksin.
Tamam.
Evet, 3'ü 1 kilo 200 lira burası da çipura isteyen. 200.
10 lira kimindi? Yaz Osman'a.
Yaz bakalım peşine buna. Ver et hemen. Evet abi.
Eteminmiş bu.
Evet.
1 kilo 300 gram diyor. Evet, 1 kilo 300 gram 200 lira burası. 1 kilo 300 gram 200. Ver bakalım benim abime. Evet, böyle 1 kilo mırmır 160 lira burası. 160. 2 kilo 400 gram buraya 400 geldi. 400.
2-3 defa. Bir defa çok güzeldi.
Yaz abi buna da.
Sonra
Evet, 950 gram 130 lira burası bir dahaki isteyen. 130. Yaz abi. 900 gram. Evet, 900 gram kaba lidakisi levre. Karidesli barbun arkadaşlar. 170 lira burası. 180, 190 geldi. 200 geldi. 10 geldi. Yaz abi 210 geldi buraya. Yaz 1 kilo 200 gram orada. Evet, 1 kilo 200 gram 150 lira burası levrek isteyen. Ver babaya. Evet, 1 kilo 200 gram 150 lira burası da.
O da buna 50 veriyor işte.
Yaz peşine abi.
Al.
Evet, 1 kilo 100 gram 140 lira burası.
Bunlar.
Yaz abi, bana yaz onu da. Levrek mi yine?
Ver abi.
Ver.
Tamam, onu da bana yaz, toplu vereyim.
Tamam, onu da sana vereyim. Al 140.
1 kilo 300 gram yazıyor.
290 mı?
Evet. Yok. Şimdi ben sana para üstü verdim.
1 kilo 300 gram buraya 160 geldi.
Sen bana 100, şimdi verdin bana da 100 lira ver, 10 lira vereceğim ben sana.
160. 150 lira daha burada.
100 ver, ben sana 10 vereceğim.
Abi ben sana
Abi 90 lira.
Evet, 1 kilo 100 gram 140 lira burası.
Tamam. Tamam.
140, 145 geldi, 150 geldi, 55 geldi, 60 geldi.
para
Yaz abi 160.
Mehmet 10 lira.
sağın şurada.
Abi tamam, bir saniye.
Hepsini koy bakalım abi. Özge 2,5 liraya.
Abi temizlikleri şeyden sonra, mezattan sonra kilo 30 temizler ama sen bana balık başına ver
Evet, 2,5 kilo 380.
160 verirsen tamam.
Yaz abi.
Hop yürüyor.
Önder yaz abi.
380 alıyorsun buradan abi. Özgür.
Ver, al bunu.
Al abi.
Evet 1 kilo 100 gram kaba lidaki 150 lira burası. Lidaki isteyen. Yaz peşi. Evet 1 kilo 120 lira burası. Al abi. Abi ne kaldı burada? Arkadaşlar lidaki var, kefal var, levrek var.
Tuz var bak abi.
Efendim?
Topanlardan
Topan var mı topan abi burada? Evet 1 kilo 100 gram 140 lira burası da.
Yaz.
Ver abi.
140 abi.
1 kilo 300 gram 160 lira burası.
Yaz.
Ver abi.
Bak.
Yok. 1 kilo 250 gram 160 geldi buraya. Ver abi 160.
Bu da 160. 160.
Burada.
Burada.
Bugün levrek bedava abi.
Abi şeyini al. Levrek bedava.
Başka yerde bulamazsınız. 1 kilo 300 gram 170 lira burası.
Şeyden Neco'dan da isteyebilirsin.
Yaz abi.
Neco.
Topan istiyor abi, topan.
Al abi.
Değil abi bu.
Sağ olasın. Kaç bu? Özge kaç?
170. 170.
170.
1,5 kilo. 1,5 kilo 230 lira burası.
Burada mı? Pardon.
1,5 kilo 230. Son levrek var mı 230? 1,5 kilo. Kaldır abi. Dayı 1 kilo kaç tane istiyor?
Kardeşim al.
Yaz Özgür.
Abi sen
Topan yaz.
Ya ben her zaman geliyorum ya.
Evet 1 kilo 70 geldi buraya topan isteyen. Dayı 70. Ver dayıma bakalım.
Ben de karşı tarafındayım. Yani.
Dayı ağzının tadını biliyor bak, topanlar da yağlı.
Yakın yani. 5-10 dakika.
Yağlı, kırmızı, mangallık her şey.
Motor da var. Aynen. Sen takip ediyor musun ya?
İstek var abi.
Mordoğan'a çok geliyorum. Orayı da çok.
Yaz Özgür.
Çok nadir hani ayda bir defa ancak. Öyle.
Evet 3,5 kilo buraya 250 geldi.
Sadece şey değil. Çok fazla izlenirse yurt dışından da mesela Almanya
250. Yaz abi beni. Evet 1 kilo 700 gram 170 lira burası. Lira iste. 150 var mı buraya? 150 geldi, 55 geldi. Ver abi 155 denize bakalım. Evet 1 kilo mırmır 130 lira burası mırmır iste.
duymadım.
10 lira düşelim bakalım. 140 demiştik. Yok mu yine? Kaldır abi mırmırları da.
Necmi Bey, bir torba verir misin buraya?
Özge 1 kilo 300 gram yaz kaldı. Ama bunlar çıkmıyor arkadaşlar. 1 kilo 300 gram.
Evet abi.
230 lira burası. Çipra iste. Yok mu? Yeter. 220 Veret Ömer.
<laughs>
20 ver edeme 220 de.
220 ver efendim.
Evet. Evet yine böyle kafası içinde 1 kilo. 140 lira burası.
Bize geldi.
140. Fazla bakma al. Ver abi.
Gözünü alma.
140.
Evet 1 kilo 130 lira burası.
Pusulasız hayat kanalım.
Ver bakalım abi.
Pusulasız hayat. Lütfen Gümüldür'de çekiyor. Bazen buraya da geliyor da.
Burada. Evet 1 kilo 120 lira burası düşüyor.
Ben hepsini dolaşıyorum.
140'tan 130 120'ye düştü.
Ben motosikletle tüm mezatlara gidiyorum.
120.
Evet, Mordoğan'da karşılaştık.
Hı.
Ver bakalım hacı abiye.
Öyle mi?
Balıklıova'da karşılaştık.
Ha.
Tabii tabii.
120 acı da.
Abi dur para alalım. Paraları bekle.
Ben Balıklıova'daydım.
Abi sen de kal.
Ha.
İzmir'e geldik artık.
Tamam.
Balıklıova'yı da yeni keşfettim.
Kaçta en son?
Oraya da gidiyorum.
120.
120'de kalmışık abi.
Fiyatları en uygun aslında.
Aynen.
En temiz balık.
Şeyde güzel çeşitli var.
Evet 1 kilo 100 gram 120 lira burası da.
Yani var. Olcay'la sempatik çocuk. <laughs>
Tamam dayıcım sağ ol, eksik olma.
Çeşme'deydim dün.
Arkaya bakma, sana soruyor.
Evet gün.
Alaçatı
120.
Alaçatı. Alaçatı.
Ama
Ver abi 120 ver.
Ama çeşit yok.
Yok mu 120 burayı?
çupra var.
Kaldır abi bunu.
Levrek, levrek kefal vardı.
Pangiri mercan vardır.
Ama 1000 liraya gitti levrekler bir tane.
Abi yaz.
Hadi ya.
Tabii.
Arkadaşlar çiprası içinde 1 kilo.
Yok yani.
160 lira burası.
Daha var.
Çiprası içinde. 160.
15 numara.
150 ver abi. Arkadaşlar mezat sonrası satışımız yoktur, bilginiz olsun.
Hmm. Aha.
Evet 150.
Şey, meydanda öyle dolaşan bir
Dil mi? Al, arkada dil var galiba.
Abi dil var istiyor arkadaşlar, dil.
Daha arkada var. Dil çıkar abi.
kocaman bir süre var. Milyar, milyar tane.
Ciddi tabii. Tabii tabii tabii.
Büyüklü. Ben de dalış hastalığı da var.
Oo.
Ne Özgür 1 kilo 200.
Şeyde, Erenköy tarafında dalıyorsun.
Öyle.
Arkadaşlar tek isteyen varsa verebiliriz çipraları.
Burnu bir döndü.
Böyle bak göbek atıyor.
Ana!
Kocaman.
Dönüyor.
Şey gibi.
Evet 1 kilo 200 gram 350 lira burası.
National Geographic gibi.
Çipra isteyen.
Hangisini vurayım? Üçlü mü vurayım? İkili mi vurayım falan.
Deniz.
Şey halinde değil mi?
Çok merak.
Al bu iki tane volkan.
Hiçbir şey hayatımda öyle bir şey türü görmedim.
Tamam Deniz. Hüseyin Bey.
Ben izliyorum.
Kaldır abi.
Falan şey ondan zevk.
Tamam.
Mustafa abi dil
Artık dalış
Abi de dil çıkaralım
istiyorlar.
yasaklandı.
arkadaşlar.
Dil isteği varmış abi.
Mezatı bitirelim arkadaşlar.
Yani tamamen yoksa belli bölgelerde mi?
Yok, gidemiyorum artık ya. Bir de annem de rahatsız.
Ha, siz gitmiyorsunuz.
Gel Özgür 1 kilo 150 gram.
Hmm, tabii. Doğru.
1 kilo 150 gram 250 lira burası. Kim dil istemişti?
Yani ben Çanakkale'den Antalya'ya kadar
Baba sen mi istedin dil?
Evet dilciler.
yüzerek gitmişim.
Al dayıcım dil.
Vallahi <laughs> şey
Efendim?
İri mi istiyorsun dayı sen?
toplam yani.
Her türlü dalmışlığım
İleri mi istiyorsun?
İri mi istiyorsun?
vardır yani.
İri ver abi.
Ver baba yerini.
Dayıma iri olsun.
Taşı bir baba.
Nerede ne balık var bilirim yani.
Yaz abi 1 kilo.
Hmm. Ege zengin ya.
Evet 1 kilo 320 lira burası.
Ege.
İyi ama eskisi gibi balık yok.
İrisi parası da iri oluyor dayı.
Yok tabii canım ya.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar mezatımız bitmiştir. Afiyet olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Mezattan sonra satışımız yoktur.
Çek atıyoruz abi.
Aman abi teşekkür ederim. Sağ olun.
Karaburun'daki fiyatlar
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tamam.
Hı.
İsim?
Karaburun biraz pahalı kalıyor.
Evet arkadaşlar.
Karaburun öyle diyorlar.
Varol abi bir Nuri yaz da temizlik yapsın.
Aynen. Ama orada da büyük balık çok fazla çıkıyor. Kırmızı balıklar.
Şey var.
Yani ha.
Laos falan da geliyor işte.
Evet. Orada şey çekiyor. Ahmet'le balık günlükleri var ya. O çektiği için hani bir de uzak bana.
Ahmet Bey, evet.
Oraya gitmiyorum.
Çok uzak ya.
Gümüldür zaten Lupen düzenli çekiyor. Oraya da gitmiyorum.
Orada da iki yerde var.
Aynen.
Bizde
Ha, ben geri kalan şey <laughs> çektim ama şeyse silebiliyorum.
evet.
O bakımdan söylüyorum da. Ha. Ha.
Oturabilirsiniz. <laughs> Gelin.
Muhabbet ediyorsunuz.
Geçelim. Aynen muhabbet dedi.
Hadi kolay gelsin, ben gidiyorum.
Hadi çok sağ olun. Görüşürüz. Dur şöyle kapat.